Bıçak. Alayını yarın alalım.
Kimle alıyorsun? Sen grup musun? Yemin ediyordun ya tarafsızım diye.
Ben tek başıma alacağım. Tek başıma alacağım.
Yemin ediyordun ya.
Tek başıma alacağım.
Sen kimsin ya?
Tek başıma alacağım. Yarın aldığım zaman görürsün.
Sen kimsin ya?
Yarın aldığım zaman görürsün.
Tamam, sen tek misin, grup musun?
Tek başıma. Yarın aldığım zaman görürsün.
Niye alalım diyorsun, al. Niye?
Yarın aldığım zaman görürsün.
Bak bu kime şov? Bak böyle bak.
Yarın aldığım zaman görürsün.
Toplamış bak Raşit Bey. Çok ayıp bir şey. Ne diyor biliyor musun?
Bak bak.
Yazın hepsini yarın alalım. Size de söylüyor bunu.
Aynen.
Bak size de söylüyor bunu. Ben söyleyeyim.
Bak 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 nasıl yalakalık yapıyor bak.
Hayır bak ben size de söylüyor.
Bak.
Söyleyeyim. Diyor ki burada.
Kızlar.
Yazın diyor yarın alalım hepsini.
Yazın. Hepsi ne eksik?
Bak hala kızlar diyor.
Sizin neler olur neler olmaz her şeyi yazalım, tamam.
Şimdi diyor ki kızlar diyor. Birey.
Tabak alalım.
Birey.
Aa ben tabak söyledim.
Kendini alsana sen tabağını, çatal bıçağını.
Tabak söyledim fakat şöyle bir şey var.
Birey.
Ya Semih her şeye niye atlıyorsun?
Tabak söyledim.
Birey. Sen bir birey değilsin.
Ama o saldıracak.
Olamadın.
O saldıracak.
Olamadın. Olamadın maalesef.
O saldıracak.
1,5 ayda olamadın.
Bizim, benim kapkacağımı kullanacaksın. Oradan bize carlayacaksın.
Evet. Evet. Darlayacağım mı? Bak. Bak yine mahalle ağzına döndüm.
Tamam.
Bak. Bak hiç yakışıyor mu?
Evladım, hadi şimdi işine bak.
Bak. Hiç 38 yaşındaki bir adama yakışıyor mu?
Şimdi
Bak.
Hadi işine bak evladım.
Bak.
dolaptaki de neyiniz var ne arkadaşlar?
Evet bu dolaptakileri alın.
Tamam.
Bu çocuk konuşmasın. Tamam bence şu an yapma.
Bak senin zaten burada bir şeyin yok.
Bak çocuk konuşuyor.
Sana ne?
Bak çocuk konuşuyor. Alın bence.
Sana ne? Bak ben Buket'le konuşuyorum şu an.
Bak bu yarın öbür gün çok konuşacak.
Seni ilgilendirmiyor Maviş.
Anladın mı? Bak alın.
Maviş.
Bence ne kadar olursa olsun arka dolaba koyarsınız.
Senin burada bir lens solüsyonun varsa arka dolaptan sana ne?
Bence alın.
Senin mi arka dolap?
Bence alın.
Arka dolap senin mi?
Bence alın. Bence alın. Anladın mı? Çünkü bu çocuk konuşacak.
Tamam. Biz Murat abiyle konuştuk onu.
Sizin bir aklınız var mı?
Ama bak bak bu çocuk konuşuyor.
Sizin aklınız var mı?
Bak.
Biz onu Murat
Bak.
Tamam, sizin aklınız
abiyle konuştuk.
Çocuk konuşuyor bak.
var mı? Tamam, bunu
Bak bu çocuk
Tamam hayır
bana söyleyebilirsin.
konuşuyor.
ben şu an onunla değil
Bak bu çocuk konuşuyor.
Tamam.
seninle konuşuyorum. Bilmem farkında mısın?
Tamam, evet, evet bak.
Diyorum ki biz onu Murat abiyle konuştuk.
Ama
Sen git abin
Şu anda
size akıl
gelsin.
tekrardan bir
veriyor. Bırak el kol
O zaman
tekrar
hareketini.
sen git abin
yapmana
El kol hareketini
gelsin. O
gerek yok.
bırak.
zaman sen git abin gelsin.
Yarış vereceğiz.
O zaman sen git abin gelsin.
Gelince alacak Murat abi.
Evet. Diyor yani alın diyor, arka dolaba koyun falan filan. Hani siz iletişim kurabiliyorsanız söylüyorum size.
İşte sen git abin gelsin. Aynen.
Tamam ben de diyorum ki Murat abiyle konuştuk
Ama bak şöyle bir şey var.
Hadi yere,
tekrar yap.
Sen burada kızların zaafından kullanarak dolabın halen daha lafını ediyorsun.
hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Önemli değil. Ben sizin yerinizde olsam kullanmam.
Hala diyor ki kızların peşinde dolaşıyor.
Ben sizin yerinizde olsam kullanmam.
Hala kızların peşinde dolaşıyor.
Ama tabii takdir sizin. Çünkü bu çocuk yarın öbür gün de konuşacak.
Ha?
Çünkü bu çocuk.
Sen konuşuyorsun.
Çünkü bu çocuk. Bak az önce Murat abi halledildi. Gelmiş diyor ki bu dolapta da neyiniz varsa alın.
Seni niye rahatsız ediyor?
Bak çocuk.
Seni niye rahatsız ediyor?
Çocuk. Çocuk ya.
Seni
Tuncay adam çocuk ya.
niye rahatsız ediyor abi bunu?
Adam çocuk ya. Sen git abi.
Rahatsız ediyor.
Sen git abin gelsin.
Değilsin, o yüzden onların yerine sen konuşamazsın.
Ha? Sana ne?
Sen git abin gelsin.
Tamam mı?
Sana ne?
Sen git abin gelsin.
Yeminli tarafsız. Sen burada
Yeminli tarafsız.
Sen git abin gelsin.
yemin ettin mi tarafsızım diye? Yemin ettin mi
Ne
Sen git
etmedin mi?
oldu?
abin gelsin.
Erkek.
Bak hiç muhatap olmuyorum.
Yemin ettin mi?
Bak görüyorsun değil mi?
Ha?
Bak saygısızlıklara bak bak.
Yemin ettin mi?
Bak abili çocuklu.
Ettin mi ha? Yemin ettin mi
Abili çocuklu bak.
Dinlemediler.
Bak.
etmedin mi?
Dinlemediler değil mi seni?
Evet.
Bak dinlemediler değil mi?
Ha? Ha? Ne oldu?
Dinlemediler.
Dinlemediler değil mi seni bak?
Dinlemeyebilirler.
Ha?
Tamam sen ne karışıyorsun o zaman?
Dinlemeyebilirler.
Ne karışıyorsun?
Ben fikrimi söylüyorum.
Sizin yerinizde olsam falan.
Çünkü diyorum ki bu arka bir şeyin dahi lafını yapacaklar.
Milleti niye...
Sana ne?
Sus evladım.
Ben sizin yerinizde olsam alırım.
Sana ne?
Sen sus, sen işine bak.
Bak.
Sana ne? Ben sana ne?
Yemeğini iç. Yemeğini yedin, çayını iç.
Sana ne?
Bak nasıl?
Yemeğini yedin, çayını iç.
Sana ne? Tepeli güvercin.
Arkadaş.
Tepeli güvercin.
Yemeğini yedin, çayını iç.
Sana ne?
Yemeğini yedin, çayını iç.
Sen, herkes bu adamın yüzünü görsün.
Yemeğini yedin, çayını iç. Bizim ocağımızda pişen yemeği yedin, çayınızı iç.
Bu adam burada abi bu adam burada yemin etti mi? Yemin etti mi?
Etti, yemin et. Et.
Yemin ettin, yemin, yemin, yemin ettin, yemin.
Etti. Yemin ettim burada.
Tarafsızım diye yemin ettin.
Yemin ettin.
Burada ben kızlarla konuşuyorum. Giriyorsun, onu yapmayın, bunu yapmayın. Sen yeminli bir tarafsızsın. Abidin amcan da noterli bir popstardı ama hiçbiriniz yeminlerinize, noter onaylı durumunuza hiçbiriniz sadık kalamadınız. Siz böylesiniz.
Bak görüyorsun değil mi? Bak.
O arkadaş da noter onaylı. O arkadaş da noter onaylı rezil.
Arkadaşlar saldırmayın.
Tamam mı?
Burası
Sen tam bu noktada yemin ettin.
yaşam alanı.
Sen burada yemin ettin.
Burası bir yaşam alanı.
Sen şurada yemin ettin.
Evladım boşuna konuşuyorsun sen.
Saldırmayın. Bak evladım diyorsun bak.
Boşuna konuş.
Ne kadar saygısızsın.
Boşuna konuş.
Ne kadar saygısızsın.
Boşuna konuş.
Noter onaylı rezil.
Seviyen buysa
Boşuna konuşuyorsun.
Yerlerdesin, yerlerde.
örnek olabileceksin. Bak.
Yerlerde, yerlerde. Sürünüyorsun, sürünüyorsun.
Yakışıyor mu?
Sürünüyorsun.
Yemin edin.
Bak.
Çayını iç.
Hiç yakışıyor mu?
Çayını iç. Milletin sana ne?
Yakışıyor mu?
Sana ne milletin kabından, kacağından, dolabından, malzemesinden.
Yakışıyor mu ya?
Sana ne?
Abi prim yapacak, prim yapacak, prim yapacak.
Sana ne? Sana ne?
Dışarıdan izleyip geldi adam.
Sana ne yavrucum?
Prim.
Sana ne yavrum?
38 yaşındaki bir insan yakışıyor mu?
Aa dur çizmelerimi giyeyim ben ya. Ama yok tamam oralar zaten temiz kuru.
Yani abi bu adam böyle. Bak ben sana ilk gün ne dedim? Bu adam pislik yapmaya gelmiş.
Evet kardeşim. Pislik yapma.
Dedim mi demedim mi?
Besbelli abi.
Dedin kardeşim.
Besbelli ortada ya.
Pislik yapmaya gelmiş. Benim için